Ule ne yaptınız? Bitirdiniz tandırları.
Ha ne az kalmış.
Kız. Evçiye. Kız bu ne biçim çörek hamurudur Kadir Ahu'daki? Kız hep viciktir bu. 50 sefer demişim sana kulak memesi kıvamında olacak diye deli zekalı.
Vallahi benim kulaklarımın kıvamı budur anne. Ne yapayım? Bak aha aha.
E o zaman diyelim millete bizim çöreklerimiz viciktir. Çünkü bizim kulenin kulakları hep viciktir. Demek ki sana desek şuna bir göz kararı tuz at, kendi eşek gözünün kararına göre tuz atacaksın öyle mi? Haydi git ben yaparım bunu. Kız hele oradan bana bir tutam mum ver. Kız budur tutam. E sen daha tutamamışsın ki bunu. Haydi çekil hele çekil. Bir şeyden anlamazlar. Hepsini dökeceğim ben buna. Anca olacak bu.
Yatır vardır burada, yatır. Ya istemiyor. Üstüne bir şey yapılsın istemiyor. Israr etmeyin ya. Allah Allah. Buyur ha.
Ha?
Ha anne. Mektep işi yaptı ha.
Ne diyorsun lo? O ne demektir?
Arsada yatır var anne. Her gün bir yer çöküyor.
He vallahi anne, cinci gelip inceleme yapmış.
Bu elimin kırık. Mektebi yapamazsak seçimi kazanamayız. Seçimi kazanamazsak da foyamız ortaya çıkar.
Ulan oğlum helal olsun. Nasıl yapmışsınız ulan hiç çaktırmadan böyle?
İnce tel abi. Abiler tık çekiyorsun, duvar çöküyor.
Al ulan bu senin. Al bu da senin. Hadi oğlan oğlu hadi. Al. Ha, bu da Faruk abinin hediyesidir ha.
Hati abla! Hati! Hati abla.
Ay bir sen eksiktin Fehime, ne var?
Gel hele gel.
Ha.
Kurban olayım beni akşama yalnız bırakmayasın. Vallahi bu Faruk vazgeçer diye ödüm çıkıyor yeminle. Allah aşkına şahidim.
Kız ben çörek mi pişireyim, mektep mi yapayım, seçim mi kazanayım, o seni mi evlendireyim? Allahu Ekber!
Durun, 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 durun. Gelinle damat reis bey geliyor. Alkışlayın.
Ne reisi be, ne reis oluyor ya?
Maşallah, maşallah. Evet, gelinle damadı alalım. Şahitlerimiz hazır. Hemen nikahımızı kıyalım.
Müstahak sana 1000 kere şahit olacağım.
Evlenmek için belediyemize başvurmuşsunuz.
Vallahi ben başvurmamışım kardeşim.
Biz de araştırmışız, evlenmenize mani bir şey bulamamışız.
Ulan kördür, topaldır, sağırdır hala diyor mani bulamamışız. Daha ne mani olacak?
Yok yok, çok güzeldir maşallah. İç güzelliği yeter. İçi zamanla dışa da vurur inşallah. Nasip kısmetse.
Sen Merdan kızı Fehime, Veysioğlu Faruk'u kocalığa kabul ediyor musun?
Evet, evet, evet.
Sen Veysioğlu Faruk, Merdan kızı Fehime'yi karılığa kabul ediyor musun?
Ulan Faruk! Evet nedir? Evet dedi, evet dedi. Ya ne diyorsun kardeşim? Ya ben onu dememişim. Evet dedi, ona demişim. Ona dememişim ulan. Bak.
Vallahi artık demişsin. Ben de Şehmuz amucanın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ya beni sıfatına tüküreyim. Bu nedir ya?
Ayağına bas Fehmi, ayağına bas.
Bu nasıl ayak ulan yemin ediyorum bu reislikten olmasın. Lanet gelsin böyle tüküreyim ya.
Haydi bakalım. Bismillah. Allah mesut bahtiyar etsin Faruk Efendi.
Yok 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 oğlum. Oğlum bilmiyorum. Bu havayı bilmiyorum ben. Oğlum vallahi bak yapma, çok gencim ben, yapma. Ya oğlum lan niyetliyim oğlum, niyetliyim. Lan niyetliyim. Bak bak konuşmam. Vallahi bak küserim. Bak. Lan oğlum yapma, indir oğlum. Lan oğlum ben zaten bir arkadaşa bakıp çıkacağım la oğlum.
Haydi haydi beline kuvvet.
Lan gitme oğlum, uçurumun eşiğindeyim. Gitme ulan gitme.
Haydi beline kuvvet.
Ne yapıyorsun? Raks ediyorsun.
He, duymuşum sevdiğini. Afiyet olsun.
Şarap.
Kendi ayaklarımla yapmışım. Bak hele. Ne oluyor Faruk?
Ulan nalet gelen senin yüzüğüne de izdivacına da nalet gelen Fehime!
Abi bak hele bak. Bu bizim arsaya gelen cinci değildir.
Ne? Ha vallahi odur.
Evet. Dur ben anneme diyeyim.
Koş kız koş.
Bir duanı.
Anne bak. Şu vali Veysi'yle konuşan bizim araziye gelen cinciymiş ha.
Aha. Çağıralım gelsin bizim eve de bir cin çıkarsın bakalım. Kız bismillahirrahmanirrahim. Kız ne oldu? Kaçtı damat.
Çok içiyor, çok. Ne yapsam yaranamıyor. Ona kendi ayaklarımla şarap yapıp vermişim. Bir kadeh içmiş içmemiş hemen kusmuş.
Ne yapmışsın? O son kadehi içmeyecekti demek.
Eminsiniz değil, içinde cin vardır.
He he vardır vardır. Zaten ilk karısı cindir bunun. Hala içindedir.
Ey maşallah. Ey madem, Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Allah'ın bana verdiği yetkiye dayanarak Abdurrahim Efendi'yi kendisine eş olarak seçmiş bulunan bu cin... Ula, de haydi buyurun.
Ne oldu, çıktı?
Yok, bu cin Türkçe bilmiyor.
O ne demek ulan?
Ecnebi cindir. Hristiyanla evlenmiş Abdurrahim dede.
Ne diyorsun sen ulan?
Sen ne zamandır bizim ilçedesin Cinci Efendi?
Cinler tayinimi yeni yapmış.
Bir ayetel kürsi oku bakayım bana.
Bak, şimdi sırasıdır.
Ya duanın sırası olur mu? Üç kağıtçı adam. Baran, Nedim, Süleyman, Bedri, Adnan hele gelin.
Ha anla. Allah acıyın bana. La acı. Ya yemin olsun bir daha ilçenizin hududundan geçmeyeceğim ha.
O kazma yürek senin için değil, mektep içindir Cinci Efendi. Haydi git buradan.
Ula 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 ula.
Vallahi cinciye cin çarpmış ha.
Haydi bak ben seni kırmamışım, sen de beni kırma emi.
Ne demek Kate abla? Ne dersen emrin olur. Kadın dayanıştırmazdır.
Senin bu kocan gene mektebe bir hainlik etmesin. Sakın onu mektebin yakınlarından geçirmeyesin. Hep oyala onu, tamam?
He he, hiç meraklanma sen. Kuş uçurtmam vallahi. Adım attığı an müdahale ederim. Gerekirse kadınlığımı kullanırım.
He he, Fehmi ablanın yetmediği yerde ben devreye girerim.
Senin devrene tükürürüm yemin olsun he. Çirkin şey.
Haydi kalın sağlıcakla.
Keçike.
Sağ ol da.
Faruk!
Ne oluyor lan?
Gir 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 gir.
Ne oluyor lan?
Nerede?
Ben ne yapıyorum? Lan ben
Keçike.
Dayma!
Vallahi bırakmam.
Şerefsiz ne yapıyorsun benim?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Tavuk uçuyor ulan! Ulan lan!
Fehmi! Bu ne yapıyorlardı o ecnebi filminde ya? Diriltiyorlardı bunları. Ağzına üflüyorduk. Pistir ya. Ya Allah. Ay. Haydi kalk. Hey. Hey. Kalk lan. Hey. Öldü valla öldü ya. Çok değerli aşiret liderleri. Hemen mevzuya giriyorum. Vallahi karım olacak acayip insandan zor kaçıp gelmişim ha. Bugün burada toplanma sebebimiz sizlerin de çok iyi bildiği üzere öbürsü günkü seçimlerdir. Herhangi birinizin aşiretinden bir kişi dahi reyini bana vermeyip fire verecek olursa bak bu el yapımı birbirinden ferah mezarlar ulan sizleri beklemektedir.
Ne diyeceğiz şimdi biz bütün aşirete? Nasıl ikna edeceğiz ha?
Oğlum Ferhat bu gece huduttadır. Bu son sefer için çok yüklü erzak getirmektedir. Sabahtan onları aşiretlerinize dağıtırsınız, olur biter. Sürpriz istemiyorum.
Faruk abi, Mahmud'a biraz küçük kazıyorum ha.
Lan oğlum niye hepsini kazıyorsun aklı manyak? Bazısı gömülmek istemiyor, değil mi? Diyor beni denize atın. Bazısı da diyor beni yakın. O küllerimi öyle bir kavanozda muhafaza edin. Bizim her dine inancımız sonsuzdur. Onu da söyleyeyim.
Faruk! Ne ara kaçtın ulan?
Ne oluyor ulan?
Ay!
Bu nedir oğlum? Allahu Ekber!
Ay!
Oğlum vallahi bu hortlaktır ulan!
Ay!
Ulan hortlaktır ulan! Rüyalarıma giriyor bu karı! Kabusum oldu ulan!
Ayağım kırıldı! Vallahi ayağım kırıldı! Ay! Ay!
Ana, ya bu İkram abi nerededir? 2 gün sonra seçim var.
Hususi bir işi vardır. İzinlidir İkram.
Hadi hadi. Bak her zamanki yoldur ha. Şşt, bu nedir? Her zamanki yoldur. Bu levhaları kim koymuş buraya? Bak rahat yoldur ha. Ha? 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 Ha?
Aa, vallahi çok iyi akıl etmişiz bu levhaları. Ya nasıl hatırlamışsın bütün mayınları yerine Abdurrahim dede?
Bütün bu İran'dı, Suriye'ydi, Irak'tı, hepsinin mayınlarını biz döşüyorduk. O zaman ben çok başıyım.
He, onbaşı.
Ya lafta ondur ama ondan çoktur yani. İran'ın başında Şah Rıza vardır o zaman. İlk bizim memlekete geldiği gün ben vazifedeydim. Bu huduttan içeri girecek. Dedim işareti söyle. Dedi Şah, dedim mat. Dedi Rıza, dedim Abdurrahim. Çok memnun olmuşum. Buyurun geçin. Ha. Yani bu iki ülke ilişkilerinde benim katkım çoktur. Nereden geldik bu mevzuya biz?
Kıymetli Midyatlılar!
Birbirinden değerli Midyatlılar!
Yarın hepiniz hür iradenizi kullanarak reylerinizi vereceksiniz. Sizlere kocam Aziz Veysel Nuroğlu'nun selamını getirmişim.
Niye kendisi gelememiş? Hapistedir yoksa?
La daha hüküm giymemiş, şom şom konuşma ula orada.
Ya kardeşim hapisteki insanlar reis mi olur ya? Bırakın bu işleri ya, bırakın.
Xate, Xate, sakin, sakin.
Ne oluyor? Ne oluyor? Şiddet yok, şiddeti durdurun.
Hatay'a Vaatlere geçelim, Midyat'tan başlayalım. Haydi, haydi, haydi.
Evet, vaatlere geçin. Midyat'ı ilçe yapacağız.
Çalışmamışsın. Midyat zaten ilçedir.
Çoktan yapmışız, daha sizin haberiniz yok.
Ulan ben size Midyat'ı il yapacağım. Burada il olmak yetmez. Allah vekil başkent olacak.
Siz boş vaatlere kanmayın. Biz size mektep diyoruz. Mektep yapacağız demişiz.
Aa, bravo. Hala buyurun, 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 buyurun.
La la oğlum ben de size cami yaptıracağım. Vallahi billahi imanıma cami yapacağım.
Süryaniler gidiyor, Süryaniler. Kilisede yaptıralım, kilise, kilise.
Ulan nereden bulacağım ben o kadar parayı? Ne ki? Hiçbir şey yaptırmıyorum. Şşt, yaptırmıyorum. Camide yaptırmıyorum, kilisede yaptırmıyorum. Herkes inancında hürdür. Ben de hürüm, yaptırmıyorum.
Geçmeyin.
Vallahi gidiyorlar.
Biz mektep yapacağız dedik ve yaptık.
Mektep yapmış. Mektep.
Şimdi hep beraber çocuklarınızı da alın, mektebe gidelim.
Oğlum, hey! Lan ne zaman yaptı ulan? Ya! Lan oğlum ben size bak su getireceğim, elektrik getireceğim, fiş getireceğim, priz getireceğim. Şş, ne yaptınız ulan? Aşirete dağıttınız erzakları he?
Ya hani hiçbir şey gelmemiş ki ha.
Ferhat!
Bayrağı da astık mı her şey de usulüne uygun olur.
Haydi mektebe çocuklar.
Haydi, haydi.
Ay kurban oldum. Aman canınızı yerim sizin. Haydi gidin güzelce ABC öğrenin, adam olun. Haydi bakayım koşun.
Anne, ağlıyorsun.
Yok oğlum yok. İnan olsun ki bu çocuklarla ben de yeniden doğmuşum Adnan. Bugün benim gözlerimin yaş günüdür.
Anne hele bak, kaymakam bey gelmiş.
Vallahi helal olsun Hati Hanım. Ben böyle azim görmedim.
Ah, sağ olun oğlum, sağ olun.
Tebrik ederim.
Sağ ol, sağ olun.
Demek sen bir de belediye reisi olsan kim bilir neler yapacaksın.
<laughs> Olur mu? O kadar da değil kaymakam bey.
Makam aracını bana hibe ettiğinizde verdiğim para da, makam aracı da helali hoş olsun.
Ya sağ olun kaymakam bey, sağ olun.
E seçimleri de yarın mektep açılışıyla birlikte burada yapın madem. Seçime de faydası olur.
Vallahi çok iyi olur.
Olur kaymakam bey.
Hani budur kahvaltı.
He. Faruk bütün erzağı almış götürmüş.
Nereye?
Oo, sabah şerifleriniz hayırlı olsun Midyatlılar. Nereye böyle zip zipler rey vereceksiniz? Ha, al bak güzel size gül suyu getirmişim ha. Al bak, erzaktır erzak. Haydi ben de seni vallahi rüyamda görmüşüm. Ya ben rey verin diye yapmıyorum abi, sağ olasın. Sizin çocuk olmuyordu değil mi? Bak bunda padişah maaşını da vardır ha. Ablam al. Kime veriyorsun reyini?
Benimdir ha.
Ay yavrum beni vallahi mahcup ediyorsun ya. Mahmut onun aşiretindesin değil mi? Ha. Sen zaten mecbursun vermeye de. Haydi git haydi haydi.
Kıymetli Midyatlılar, yeni mektebimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun. Mektebimizin ismi Cumhuriyet İlk Mektebi'dir. Yani Aziz Veysel'in en sevdiği şeydir. Zaten kendisi de beraat etmiştir. Akşam aramızda olacak.
Bak bundan haberim yok. Baba koskoca valisin sana hiçbir şey haberin yok ya.
Ne bileyim oğlum.
İnşallah gidip alacağım ağamı.
İnşallah. Ya o kadar kitap okumuş bu. Bana adalet kalmamış ha.
Haydi bismillah.
Haydi.
Hayırlı olsun.
Belediye reisi seçimleri için rey verme işlemi başlamıştır. Hepimize hayırlı olsun. De haydi bakalım.
Haydi hayırlı reyler.
Tek sıradır, tek sıra. Herkes reyini verecek.
Hayırlı olsun.
İnşaat yapıyorsun, ne yapıyorsun orada? E sayalım artık, kimse kalmamış. Faruk Doğu. Aziz Veysel Nuroğlu. Faruk Doğu.
Bravo!
Aziz Veysel Nuroğlu.
52,
Faruk Doğu.
Ya biliyorum ya.
54,
Ya gel.
65.
Faruk Doğu.
Valla ağlayacağım.
Aziz Veysel 143. Aha. Bu da son reydir. Aziz Veysel Nuroğlu.
144! Bu delireceğim.
Say say Faruk Efendi, bir daha say.
O Ferhat hayvanı, o erzakları, o katırların hepsini patlattı. Bunlara erzak kalmadı, ondan oldu ya. Ben erzakları yetiştirememişim ulan Ferhat.
Ulan ahmak. Git gönlünü al bari adamın.
Kimin?
Kovdun ya işten çocuğu. Ferhat'ın.
Ferhat gel.
He.
Ferhat rey vermemiş. Ferhat rey vermemiş. Gelmemiş bu. Ferhat gelmemiş. Ulan ne kadar kalmış bitmeye?
Bir saat.
Ferhat! Ferhat! Ulan senin için dağları dalarım. Ferhat! Ferhat! Çok şirinsin. Sen için toplamışım kır çiçekler. Yersin. E oğlum fal bak o zaman madem. Bak. Seviyor, sevmiyor. Rey veriyor, rey vermiyor. Şş, ne olmuş kurban? Dök bana içini. Nedir oğlum bana karşı bu hissiyatın? Bak inan olsun biraz daha bu ağacın altında oturursan sana müdahalede bulunacağım Ferhat. Ne kadar çok direniyorsun ya. Şşt. Seninle ilk tanıştığımız günü hatırlıyorsun. Sen tezek topluyordun. Ben de seni görmüş, şu delikanlıya bir el vereyim demiştim ya.
Haydi Faruk abi lo. Ya o gün ben katırlarla birlikte ölüyordum. Sen hala ray derdindeydin.
E fakat ölmemişsin bak. Sen ne güzel ölmüyorsun ulan zip zip. He? Yok Ferhat, oğlum geçmişe bir sünger çekelim ya. Bana bak. Yani bir sayfa açalım. He?
O katırlar benim arkadaşımdı. Yalnızlığımı hep onunla paylaşıyordum.
Oğlum, oğlum bak ben de hayvan severim. Seni de severim. Yani hayvanı ayrı, seni ayrı severim. Bak inan olsun sana eşek alacağım ha. Şş, de haydi kırma kalbimi lo.
Söz mü?
Söz Ferhat'ım. Söz. Ben belediye reisi olabiliyorum. Yoksa olamıyorum. De haydi gidip bakalım. Ver elini ver. Al çiçeği. Koş Ferhat koş.
Son durum 144 rey Aziz Veysel Nuroğlu, 144 rey Faruk Doğu.
Estağfurullah.
Durun bakalım durun. Bu sefer de ben itiraz ediyorum.
Kardeşim nesine itiraz ediyorsunuz? Herkesin önünde sayılmış reyler.
E peki ne olacak şimdi bu durumda?
Bu durumda bir müddet sonra seçim yeniden tekrar edilecek.
E bu küfür suratı da kazanamamış ki.
Lan vallahi ben bir dahaki seçime kadar erzak yetiştiremem ya. Herkes rey... Hani Fehime? Fehime gelmemiş. Ulan Fehime nerede hakikaten?
Geliyordu.
Fehime! Lan bu daha reyini vermemiş.
Bu daha yeni bulmuş yolunu.
Süre dolmuştur Faruk Bey.
Vallahi 5 dakika kalmıştır. Aha 4 oldu.
Ulan Fehime! Fehime! Açılın lan! Açılın, rey geliyor! Açılın ulan!
Eksik olma Fehime.
Lan lan çekilin lan! Çekilin! Vallahi rey gelmiş, rey gelmiş, rey gelmiş. Bak, haydi. Rey, ver, ver. Rey pusulasını ver. Fehime bak. Bak, bunu görüyorsun değil mi? Bak, buna basacaksın ha. Buna değil, buna basacaksın. Görüyorsun. Bu kaç? Hey!
Her şeyi görüyorum ben Faruk, her şeyi. Hiç merak etme sen. Allah bana şahin gibi göz vermiş. Uzaktan yakını, yakından uzağı. Her yeri görüyorum ben. Bir de değil, çift görüyorum.
Oy, senin güzelliğine kurban. De haydi kurbanlı bak. Buraya basacaksın. Vallahi bu iş bitmiştir ha.
Hayırlı olsun reis kocam benim.
Alkışlayın ulan! Benim güzel karım, yavrum benim, gel gel gel.
O kadar emek boşa gitti. Haydi yürüyün.
Son durum Fehime'nin reyinden sonra Faruk Doğu 144 rey, Aziz Veysel Nuroğlu 145 rey.
Sağ ol Fehime.
Fehime! Fehime!
Yasaklar kalktı. Yeni başvekil de sana yaradı vallahi. Bak adalet er ya da geç yerini buluyor.
Fakat umumiyette geç buluyor.
Geçmiş olsun yeni belediye reisimiz.
Ya bu Xate gene ne yaptı ya?
Oo. Ulan Fehime! Fehime! Ulan ben seni bunun için mi aldım ulan? Hani ulan ben reis olacaktım. Ulan bu aile tablosuyla ne oldu? Ulan Fehime! Allah senin belanı versin Fehime!
Gel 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 bak. Gel bak. Ne oldu? Ne oldu? Ne? Oğlum ne? Ulan durun! Ulan durun! Oğlum konuşacak, yeminle konuşacak ha. Dinime imanıma bir şeyler söylemeye çalışıyor ha. Konuş ulan. Baba de.
Yoksa sen konuşacak mısın kurbanı? Ay ben senin babaanne diyen dillerini yerim Memik.